Gideririlmektedir. Anlayışınızın için teşekkür ederim.
Kedi girdi herhalde.
Bu nereye gelmiş arkadaşlar bu mesaj BEDAŞ tarafından?
Kedi girdi. Kedi <laughs> güzel.
Beşiktaşlılara mı gönderilmiş bu? Hizmet noktanızın olduğu bölgede yaşanan arızanın giderilerek. Ha, orada yaşayanlara böyle bir mesaj atıldı.
Az önce Ali Mahir Bey konuşurken bir kesinti olmuştu ya, muhtemelen kalabalığın önüne geçmek için bir adım atılıyor. Belki de onunla alakalı.
Evet. Şu anda da canlı olarak ekrana getiriyoruz. Beşiktaş Belediyesi'nin önünden görüntüler. Orada özellikle tutuklamaya sevkten sonra burada duyarlılık sergileyen yurttaşlar, partililer, CHP örgütü üyelerinin bir kısmı orada toplanmış durumda. Sloganlar atılıyor şu anda. Tamam, susalım, dinleyelim biraz. Evet, Beşiktaş Belediyesi'nin önünden görüntüler. Biliyorsunuz gün içerisinde zaten CHP'nin oraya tüm hatlarıyla gelmesi söz konusuydu. Özgür Özel konuştu, orada İmamoğlu konuştu. Binlerce insan bir araya geldi. Ancak daha sonra gözler Çağlayan Adliyesi'ne çevrildi. Çağlayan Adliyesi'nden de bizim de canlı yayında aktardığımız üzere Rıza Akpolat'ın da aralarında bulunduğu pek çok ismin tutuklanma talebiyle mahkemeye sevkine kararı çıkınca orası yine hareketlendi. Gece saatleri olmasına rağmen Beşiktaş'ın önünden şu anda bu görüntüleri aktarıyoruz. Canlı olarak ekrana getiriyoruz sayın seyirciler <coughs> bu görüntüleri. Orada bulunanlar durumu protesto eden sloganlar atıyorlar, marşlar söylüyorlar. Ayrıca yine yayınımız içerisinde tutuklama sevkinden sonra orada işte tamam, orada barikatların bazı yerlere konulduğuna ilişkin bilgi verilmişti. Şimdi tekrar şuna dönüyorum Hasan Hocam. Az önceki şey. Diyor ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının geç saatlerde adliyeye geldiği ve soruşturmada görevli hakimleri etkilemeye çalıştığı yönündeki yalan haberlere yönelik halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan Cumhuriyet Başsavcılığımızca resen soruşturma başlatılmıştır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı böyle bir soruşturma başlatmış durumda. Bu bizim son haftalarda, son aylarda çok sık duyduğumuz bir soruşturma konusu. Evet. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu. Bu